Çukurova'nın bereketli topraklarında muz hasadı başladı.
iki bin on dokuzda altmış bin dönüm alanda Türkiye'de muz serası varken şu anda iki bin yirmi dört yılında, e, Türkiye genelinde yüz altı bin dönüm alanda muz üretimi var. Biz ülkemizde muzda kendi kendine yeten ülkelerden biriyiz. Ve şu anda muz ihtiyacımızın tamamı yerli olarak karşılanmakta. Eğer gümrük vergisi konulmasaydı ve şu an muz üretimi bu kadar artmayacaktı.
Adana genelinde muz üretim alanı yüz kat arttı. Çiftçiler iki bin on yedi yılından bu yana verilen devlet destekleri sayesinde muz ekim alanını yetmiş beş dönümden yedi bin beş yüz elli dönüme çıkardı.
iki bin on yılında ülkemizde iki yüz on bin ton, e, muz üretimi varken iki bin on altı yılında sadece Adana ilimizde on altı dönüm muz alanı vardı. iki bin on yedi yılında hükümetimiz tarafından verilen teşvik ve desteklerle iki yıl ödemesiz, yedi yıl, e, çok düşük faizli ödemelerle çiftçilerimizin tamamı sera kurmaya başladı.
Ülke genelinde üretilen sekiz yüz elli bin ton muzdan yaklaşık kırk beş bin tonu Adana'da hasat ediliyor.
on gün önce muzun kilogram fiyatı otuz beş otuz altı lira iken şu anda muzun bugünkü satış fiyatı yirmi yedi lira. Muz fiyatları biraz aşağı düştü. Eğer muz yirmi liranın altına düşerse çiftçimiz buradan para kazanamayacak. Muzun şu anda kilogram maddesi yirmi lira. Bazı muz seralarında dönüme beş ton, altı ton, bazı yerlerde yedi sekiz ton verim almakta.
Adana, Mersin ve Antalya'dan sonra en çok muz üretimi yapılan il özelliğini taşıyor.